Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Ender'in sıradaki planı ne? Şayka Hasan Ali'den nasıl intikam alacak? Cansu Çağatay'ın peşini bırakacak mı? Kaya'nın dönüşü dengeleri nasıl değiştirecek? Yayınlanan her fragmanda, her yeni bölümde eski Yasak Elma'yı arasak da maalesef dizimiz hızla sona doğru yaklaşıyor. Eski başarısını ve reytingini arayan yapımcı Ender ve Şayka entrikalarını da kurtaracak gibi değil. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şayka, Hasan Ali'nin ona oynadığı oyun karşısında ilk kez yenilmiş olmanın hırçınlığını yaşarken Ender, Hasan Ali ile yaklaşmanın yollarını arar. Şayka ise Hasan Ali'ye kendini affettirmek yerine farklı bir yol çizerek onun dikkatini çekmeye çalışır. Ne var ki Hasan Ali'nin karnı Şayka'nın oyunlarına toktur. Ender'in sıradaki planı ise Hasan Ali'nin gücünü eline geçirmek olacak. Fakat bunu gönül yoluyla elde etmeye çalışacak. Şayka ise Ender'in kendine oynadığı oyunu öğrenince eski düşmanlık tekrar depreşecek. Kaya'nın Türkiye'ye geri dönüşü ise Şayka için yeni intikam planları anlamına gelecek. Ömer'le yakınlaşarak Hasan Ali'yi kıskandırma çalışmaları başarısızlığa uğrayan Şayka daha radikal planlar peşine düşecek. Cansu ise eline geçen her fırsatta Çağatay ve Yıldız'ı ayırmak için her yola başvuracak. Yıldız'ın gözünde Çağatay'ı kötü duruma düşürecek oyunları denemekten bıkmayan Cansu'yu kötü bir son bekliyor. Kötülüklerin başımızı döndürdüğü, huzurun hiç uğramadığı dizi Yasak Elma'yı yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek.